Efendim iyi günler. Hobi bahçemizi dikerken size söylemiştik. Peyderpey sizlere gelişimlerini göstereceğiz diye. Şu anda yirmi Mayıs'ta dikmiştik bunları. Dikeli kırk gün oldu. Bugün otuz Haziran iki bin yirmi beş. Son halleri böyle efendim. Maşallah domateslerimiz ne kadar büyüdü gördüğünüz gibi. Yerlerini de sevdi. Bunlara kesinlikle kimyevi gübre, ilaç vermiyoruz. Tamamen doğal, organik muz kabukları, yumurta kabukları, ceviz kabukları buraya atıyoruz. Bunların hepsinin faydası var efendim. Sonbaharda da daha önce söylediğimiz gibi bakla dikmiş ve baklayı gömmüştük bu toprağa. O da gübre yerine geçti. Güzel bir şekilde gelişiyor. Biberlerimiz bakın çiçekte. Burada biberimiz var bir tane. Ata tohumundan mısırlar büyüyor. Patlıcanlarımız ona keza çiçekte. Yine ata tohumundan salatalıklarımız çiçek açtı. Meyvesini de şimdi göstereceğim. Fasulyeler de artık sıra aldı. Karpuzumuz bakın çiçekte. Diğer sanırım kökende karpuz da var. Onu da gösterelim. Salatalığı göstereyim demiştim. Bakın. Önce meyve oluyor. Salatalık türü şeylerde kabak da öyle. Sonra çiçek açıyor. Allah'ın hikmeti. Bu kısımda efendim börülce, bamya. Onlar da artık epey büyüyorlar. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Bunların da yine gelişimlerini sizlere gösteririz. Patlıcanımız bakın çiçekte maşallah. Bunlar mor fesleğen. Bakın domatesimiz kırk gün sonra bu halde. Biz bunlara yaprak bitinden korumak için odun külü, meşe odunu külü serpmiştik. Faydası oldu ama bir hatamız olmuş. Islatarak üzerlerine serpmiştik. O biraz yaktı ve biraz da geciktirdi gelişmelerini. Bilginiz olsun. Islatmadan kül serelim. Kuru bir şekilde yaparsak çok faydası var. Şimdilik yaprak biti hiç görünmüyor. Salatalığımız da yine bunda. Evet efendim, başka bir yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.